Allah rahmet etsin. Ne demek bu? Demişler ya Resulallah senin halifen kim? Benim halifem demiş, e, benim sünnetimi sevenlerdir. Yuhibbune, sevenlerdir. Affedersiniz. Yuhyuneymiş. Sevenler değil, yapanlar demek. İhya edenler. Onun içinde sevmek de var tabii. Yuhyune, diriltenler, devamlı benim sünnetimi yapanlara Allah rahmet eylesin. Onlar benim halifemdir. Öyle buyurmuş Efendimiz. Kendi yapıyor. Bizzat devamlı peygamberin yaptığı gibi yapıyor. Bu önemli sünnet, bu sıradan sünnet demiyor. Efendimizin her söylediğini uyguluyor. Her yaptığını yapıyor, her beğendiğini yapıyor. Nasıl olursa olsun. Bunu şunun için söylüyoruz, hep hatırlatıyoruz. Mesela sünnet farz kıldığınız yerde diyor, aciz misiniz diyor, yana çıkın da sünneti orada kılın. Bunu hiç Müslümanlar yapmıyor. Ee, öğretilmiyor ki. Sen de okumuyorsun ki. Bakın, farz kıldın şurası, yanındakine yer değiş mübarek adam. Sağındakine, solundakine, önünde, arkandakiyle. Bu peygamberin bir isteği. Farz kıldığınız namazda, farz kıldığınız yerde değiştirme, sünnet kılmayın. Değiştirmekten aciz misiniz diyor. Sünneti başka yerde kılın. Benim sünnetim Allah'ın emrinden daha küçük. Bir onu göstermiş oluyorsunuz. Bir de namaz kıldığınız yer şefaat edecek size. Farz kıldığınız yer şefaat edecek. Sünnet kıldığınız yerde ayrı şefaat. Şefaatiniz çoğalıyor. Evet, bu basit sünnet kimse yapmıyor. Kimse yapmıyor. Evet efendim. Ee, böyle basit sünnetler var. Evet, basit dedim yani yapması kolay. Yoksa sünnetin hepsi önemli. Evet, mesela saati sağa takmak. Sola takmak farz değil, günah değil. Ama moda Avrupa'dan öğrendik. Herkesin saati solda. Efendimiz ne buyuruyor? Evet. Teyemenu fi kullil umur. Bütün işlerinizde sağı tercih edin. Sol el tuvalette kullanılır. İşe yaramaz işlerde. Sağ el yapamadığı zaman onu yardım eder. Efendimizin sözü bu. Yemeniz, içmeniz, merhaba demeniz, evet yazmanız, bir şey yapacağı zaman sağ elinizle yapın.
Efendimizin sözüdür. Bütün helal mubah işleri sağınızla yapın. Bu genel prensip. Evet, sağı sağa takmak çok zor bir iş değil. Sola takmak günah değil. Ama peygamber sağı tercih ettin diye bu niyette yaparsanız belki bunun yüzünden cennete gidersin. Peygamber uymak kastınla ibadet olur bu. Ama bakıyorum ben bizim ilahiyat profesörü televizyonda konuşurken sol elle yiyor. Beyefendi sol elle su içiyor. Halbuki peygamber sol elle şeytan yer içer diyor. Sağla yiyin, sağla için. Öyle söylüyor. Diğer işlerde de sağı tercih edin. Yazarken de sağla yazın. Evet. Ben yapamam. Alışacaksın. Trafik kazası geçireceksin, acından ölür müsün? Hemen öğrenirsin. Mesela sol kolunla yemeğe, yazmaya alışmışsın. Trafik kazası geçirdin, acından ölür müsün? Hemen o akşam sağla yemeğe alışırsın. Peygamberin bu sözüne binaen sağla yemeye, sağla içmeye, sağla yemeye, saati sağa takmaya gibi. Merhaba demek sağla, merhaba demek sağla. Aha, böyle helal mubah işlere sağı tercih edin sözünü hatırlayıp ona uymak kastıyla bunu yaparsanız, evet okuyoruz buradan. Benim halifemdir, benim sünnetlerimi ihya eden, yapanlar diyor. Benim sünnetlerimi yapanlar, devamlı yapanlar benim halifelerimdir diyor. Allah onlara rahmet eylesin. Peygamberin duasını almak bu ne kadar kolay görüyorsunuz. Niye yapmıyorsun lan? Evet, niye yapmıyorsun? Niye sağla yemiyorsun? Sağla yazmıyorsun? Neden sağ ayağınla girmiyorsun camiye? Neden eve sağ ayağınla girmiyorsun? Evden çıkarken sağ ayağınla çıkmıyorsun? Niye sağı tercih etmiyorum? Ha, tuvalete solla gir, sağla çık yine. Kötü yerlere solla girilir. Camiden çıkarken de solla çıkılır. Neden? Çünkü yeryüzünün en şerefli yeri camilerdir. Dışarılar kötü değil ama çok şerefli yerden az şerefliye giderken solla çıkacaksın. Girerken sağla gireceksin. Evet, bu girerken besmele çekeceksin, sağla gireceksin. Bu basit görünen şeyleri peygambere uymak kastıyla bu sözünü hatırlayarak yaparsanız peygamberin halifesi olursunuz. Peygamberin duasına mazhar olursunuz. Bu kadar basit. Ama şimdi kimse bunları şey etmiyor. Evet, öyle diyor güzel peygamberimiz. Bakın bir başka hadiste, evet, ee, Evet, inne hadisi sa'bun müstas'abun limen kerihehu. Efendimiz olacakları görüyor ilerleri. Benim, ya şimdi bana diyorlar ki, hocam teferruatla uğraşıyorsun yahu. Adam imanla uğraşıyoruz biz. Mesela hutbe dinlerken sus diyorum ben. Bunlar diyor önemli mi hocam ya? <laughs> Önemli tabii. Şimdi önemli söyleyeceğim. Peygamberin mübarek diliyle. Efendim. Efendim solla yeme, sağla ye. Sağla gir, sağla yaz. Hocam bunlar tamam da çok önemli şeyler var. Adam iman sınırında onunla uğraşıyoruz. Tamam biz onlara uğraşmayalım demiyoruz ya. Ama basit zannettiğiniz şeyleri ihmal ederseniz o önemli şeyleri de zaten koruyamazsınız. Ne diyor bak? Benim hadisim diyor, benim hadisimi önemsemeyen basit şey ya nedir yani diyenlere zor gelir. Zor gelir, yapamazlar. Evet. Müyesserun limen tebi'ahu. Ama benim bana uymayı gaye edinen, benim yaptıklarımı, sözlerimi hayatında rehber edinmek için niyetlenen adam, evet, kimseye bu hadislerimi yapmak zevkli gelir, kolay gelir. Evet, men, men, men semi hadisi, benim hadisimi söyledim, sözlü, fiili, takriri sünnet dedim. Bunların işte okuyoruz, bunlara hadis deniyor. Fiili, sözlü, takriri sünnetlerin yazıyla bize ulaşmasına hadis deniyor. Benim hadisimi bir adam duydu. Fehafizahu, onu ezberledi. Evet, sağla yemek peygamberin sünnetiymiş. Solla yemek şeytan işiymiş. Ezberledi. Korudu. Ve amile bihi. Ve onu yaptı. Benim hadisimi duydu, öğrendi, yaptı. İse câe yevmel kıyame, evet, ma'al Kur'ani, Kur'an'a uymuş gibi Kur'an'la beraber gelir kıyamet gününde mahkeme kübraya. Evet, hadisi önem veren, dikkat edin, öğrendi, korudu, yaptı. Kur'an'la beraber gelir. Ve men tehâvene bi hadisi, hocam bırak ya bu teferruat bunlar diye hadislerimi önemsemezse, Fakat tehâvene bil Kur'an, Kur'an'ı önemsememiş olur. İfade çok önemli. Tehâvene dese o da önemsememiş olur derdi. Ama dikkat edin, kat tehâvene, kesin kes. Kesin kes benim sünnetlerimi küçümseyen, önemsemeyen, önemsemeyen adam Kur'an'ı önemsememiştir. Kur'an'a önem vermemiştir. Ve men tehâvene bil Kur'ani, böylece Kur'an'ı önemsemeyen adam da hasret dünya vel ahire. Dünyası da mahvoldu, ahireti de mahvoldu. Buyurun Hoca Efendi, bunlarla mı uğraşacağız ya deme. Bak, en basit saydığın sünnet peygamberin sünnetidir. Peygamber uymak kastıyla bunu yaparsanız Kur'an'a uymuş olursun. Neden? Çünkü Peygamberimiz ve ma yantıku anil heva in huve illa vahyun yuha. Ne konuşursa konuşsun, ne yaparsa yapsın Allah'a dayanır, onun vahyine dayanır. Onun güdümündedir. İnneke bi'ayunina Habibim Muhammed Mustafa. Sen bizim gözümüzün önünde kontrolümüzdesin. Her yaptığını biz biz yaptırıyoruz, kontrol ediyoruz. Onun için basit zaten şey de Allah'ın vahyine, ilhamına bağlı. Ondan diyor işte benim hadisimi önemsemeyen Kur'an'ı önemsememiş olur. Bu ayetleri önemsememiş oluyor. Kur'an'ı önemsemeyen de dünyada ahirette sıfır olur. Hasire, mahrum kalır. İkisine de ulaşamaz. Evet, onu söylüyor güzel peygamberimiz. Evet, yani <laughs> Kur'an'ı önemsemeyen, Kur'an'ı kabul etmeyen kafir olur biliyorsunuz. Evet, iki dünyası yok olur, iki dünyada da iflas eder. Mütefellisen, evet, müflisen, evet, fiddareyni, muhkiran, hor hakir olur iki dünyada da. Onun için Arapların durumu budur. Kabe'de sünnet yok. Tesbih çekmek peygamberin sünnetidir. Yok. <laughs> Başka yerde de yok. Elhamdülillah bu aziz milletimiz, atalarımız çok muazzam güzel insanlarmış. Allah onları rahmet eylesin. Doğudan batıya Türkiye'mizde namazlardan evvel sünnet kılınır. Namazdan sonra sünnet kılınır. Allahümme entesselam denir.
Ayet-ül Kürsi okunur, tesbihler çekilir. Sünnettir bunlar. Ama millet bunu öyle alışmış ki farz gibi kabul eder. Mekke'de, Kabe'de sünneti kılmıyorlar. Müezzin tesbih çektirmiyor. Evet, ne diyor bak görüyor musun? Benim sünnetimi hafife alan iki dünyada rezil olur, durumu kötü olur diyor. Bu aziz milleti Allah bunun için koruyor işte. on beş Temmuz'da da korudu, İstiklal Harbi'nde de korudu, Çanakkale'de korudu. Evet, yoksa yenebileceğimiz Anadolu fethederken de korudu. elli bin askerimiz var Malazgirt'te, Alparslan geldiği zaman. Ve doğudan geliyor, yorgun geliyor, araba yok, yaya geliyor beyefendi. Uzak yerlere geliyor, yorulmuş. Yabancı yere gelmiş, yiyeceği içeceği böyle yerli değil ki. Bizans İmparatoru kaç bin senelik adam. Sırtı pek, karnı tok, her türlü malzemesi, dinç askeri var. iki yüz elli bin kişi. Yorgun argın, doğru dürüst yiyeceği içeceği olmayan Türk askeri, Alparslan'ın askeri elli bin kişi. O zaman bomba bomba yok, tüfek yok, kılıç kılıça. Allah elli bin kişiyi korudu, yardım etti. Çünkü onlar Peygamberimizin sünnetini kılan, sünnetine önem veren insanlardı. Karahanlar döneminde Müslüman oldu toptan, Selçuklular döneminde böyle, Osmanlı döneminde böyle. Peygamberin sünnetine yapışanları Allah işte aziz ediyor bakın. elli bin kişi, iki yüz elli bin kişi darmadağın etti. Çanakkale'de tek tüfekle mitralyözün karşısında galip geldik. İstiklal Harbi'nde halktan gruplar galip geldi. Evet, on beş Temmuz'da da dünyanın bütün planları alt üst oldu. Cenab-ı Hak elimizden tuttu. Peygamberin sünnetlerine yapışanları Allah aziz eder. Şimdi de tam tersine böyle bir akım var. Kur'an, Kur'an, Kur'an bize yeter. Yetmez. Kur'an'ın anlayabilmek için mutlaka peygamberin sözüne ihtiyaç var. Anlayamazsın ki Kur'an'ı sünnet olmadan. Namaz kılacaksın nasıl? Peygamber tarif ediyor. Hac edeceksin nasıl? Benim gibi hac edin diyor. Zekat vereceksin, detaylarını söylemiş. Koyundan şu kadar, attan şu kadar, deveden şu kadar. Kur'an'da yok bunlar. <laughs> Evet. Eğer hadisi önemsemezsen, atarsan kenara, Kur'an'ın tatbik edemezsin, bilemezsin ki. Her şey böyle. Ama maalesef şimdi öyle bir akım var. Ahir zaman alameti öyle diyor bak. Kim benim sünnetimi önemsemezse, basitle görürse, dünyada da ahirette de mahrum kalır.
Onu söylüyor. Eğer benim sünnetlerimi önemser, benimser ise, önem verirse onlar benim halifelerimdir diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bizi güzel Peygamberimizin sünnetlerini önemseyen, belleyen, tatbik eden başka müminlere de hep dualarımızda söylerim. Başka müminlere de bunu öğreten, böylece iki cihanda yüzü ak çıksın dediği müminlerden eylesin inşallah. Görüyorsunuz onu e, size e, burada aktarmış olduk. Halifelerime de Allah rahmet eylesin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O halife de Peygamberimiz sünnetlerini, evet sünnetlerini önemseyip, evet önemseyip kendine prensip edinen kişidir. Buna çok dikkat edeceğiz. Evet, çocuğu sağlı yemeğe alıştıracağız. Yatarken Bismillah, sağla yatacağız. Sonra soluna dön, sırtına dön. Yüz aşağı yapma. Peygamber sevmiyor onu. Sünnete uyacağız ya. Sağına yat, sağ, kalkarken sağdan kalk. Eve girerken besmele çek, sağla gir. Evden çıkarken besmele çek, sağla çık. Efendim yatağa girerken besmele çek. Sağla, ayağınla içeriye gir, yat ondan sonra. Yani sağı tercih et. Yerken içerken sağla. Bunlara, bu sünnetlere namaz kıldıktan sonra sünnette yer değiştir. Hep namaz, camide aynı yerde namaz kılıyor. Böyle alışmış ihtiyarlar var. Geldim çekil diyor. Benim yerim orası. <laughs> Cami Allah'ın evi, senin değil ki. Bir de yanlış bak görüyorsunuz. Yer değiştir, şahidin olsun. Efendimiz şeyi de böyle, böyle öyle. Efendim sünnete önem veren kişiler olalım ve çoluk çocuğumuzda onu anlatalım. Diyelim cümle günahlar.